Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle bir study with me, yani benimle çalışın videosu çekmek istedim. Ve bunu bahçede yapmak istedim. Şu an bahçedeyiz kardeşimle birlikte. E, normalde yazın nasıl çalışılmalı veya yazın nasıl çalışıyorum gibi videolar da gelecek. Fakat e, ondan önce böyle bir video yapmak istedim. E, çalıştığım zaman e, hangi dersleri tek tek neleri çalıştığımı söyleyeceğim size. Arada kendi canlı çalışmamı göreceksiniz. Biraz da sıkılmayın diye hızlandırılmış çekimler koyacağım araya. O zaman başlayalım. Şimdi size bugün Allah hangi dersleri çalışacağımı göstereceğim. İlk önce fizikten e, not çıkaracağım defterime. Ondan sonra da soru çözeceğim. Şunu kapatalım. Sonra kimya soru çözeceğim. Bir de bu paragrafı bitti sayılır. Yani bir tane denemem kaldığı için de bu paragraftaki yapamadığım sorulara bakacağız. Ayrıca bugün bana kardeşim de eşlik ediyor. Şöyle biraz ortamı da gösterelim. Böyle. Başlıyorum o zaman ben çalışmaya. Arkadaşlar size bir de saati göstermek istiyorum. Saat şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Görüyorsunuzdur. on bir otuz iki. Arkadaşlar öncelikle YouTube'dan video izleyip e, fizik çalışacağım. Şöyle bir toplayayım. Özetilerimi genelde YouTube artı kitaplarla birlikte çıkarıyorum. Yani kitaplardan da faydalanıyorum. İnşallah rüzgardan çalışabilirsem tabii ki. <laughs> Şimdi şuraya koyayım.
Yer değiştirme dediğimiz neydi? Delta x şöyle tepesinde noktamız var.
Arkadaşlar şöyle kamerayı bir açalım. Ee, ben şu an Tonguç'tan dinliyorum. Çünkü zaten konularda benim çok eksiğim olmadığı için.
Bunlar birbirinden tamamen farklı kavramlar. Birim zamanda alınan yola ne diyeceğim? Sürat. Birim zamandaki yer değiştirmeye hız diyeceğim. Birim zamanda alınan yol ve skalerdir bu. Skaler bir büyüklüktür sürat. Hız vektörel bir niceliktir. O halde hızın tepesinde ben bir ok işareti görmeliyim. Peki birimlerine bakalım. Süratin birimi metre bölü saniye, hızın birimi yine metre bölü saniye olarak karşımıza çıkacak. Peki sürat alınan yol, yol bölü zaman.
Zamandı. Hız yer değiştirme bölü zamandı. V eşittir x bölü t. Burada şunu yapabilirsiniz. Bu birim zaman demek değil miydi? Birim zamanda hop geldim. Alınan yola ne diyormuşum? Hız diyormuşum. Birim zamanda alınan yola hız diyeceğim. Yine burada da aynı şekilde var olan zamandaki değişim, var olan yer değiştirmem. Birim zamandaki yer değiştirmeye de ne diyeceğim? Hız adını vereceğim. Burada süratti. Arkadaşlar çok affedersiniz. Burada hız değil sürat yazmamız gerekiyor. Burada da hız kavramından bahsediyoruz. Peki geldim. Süratti.
Ben daha yazmadım. Biraz durdursana videoyu. Evet arkadaşlar. Bitirdim e, yazmamı. Zaten gördünüz, hızlandırılmış çekim de yaptım sizi çok sıkmamak için. Şimdi e, ortalama, ha bu arada ortalama hız ve sürati yazdım. Göstereceğim birazdan. Şimdi de e, bunlarla ilgili çaptan soru çözeceğim. Yazdığım sayfa buydu. Ben e, renkli kalem kullanmam genellikle. Düzenli yazdığım için de kötü durduğunu düşünmüyorum. Bir sayfa yazdım. E, buradan da kitaplardan da yardım aldım. Şimdi bunun arkasındaki testimi çözeceğim. Yine beni izleyeceksiniz onu çözerken. Başlıyorum.
Burada bir kesintiye uğradı. Şimdi devam ediyorum.
Bitti arkadaşlar. Testim bitti arkadaşlar. Şimdi kontrol edeceğim, bir tane yapamadığım soru var. Rüzgardan sürat, hız, yapamadığımız tamam. Skaler vektörel. Yalnız bir. Aa, bu soruyu geçmişim. Bu soruyu bulamadım. Bu soruyu yapamamış geçmişim. Görmemişim ben bu soruyu. Gerçekten görmedim. sekiz, on. Tamamdır. Bir boşum var. Yani yapamadığım soru. Ee, şimdi fizik testlerimi de çözdüm. Ee, şimdi paragrafta yapamadığım sorulara bakacağım. Dediğim gibi sadece bir tane paragraf e, denemem kaldı bunun için. Yani sadece yirmi sorum kaldı. Bitti sayılır kitap. Ee, ama onu çözmeyeceğim şu an. Ee, şu ana kadar yapamadığım tüm yanlışlarıma bakacağım kitap içerisindeki. Deneme, test hepsi karışık. Ayrıca buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorum bırakırsanız ve like atarsanız da sevinirim. Şurada bırakacağım Instagram hesaplarımı da takip ederseniz iyi olur. Arkadaşlar bu arada benim bu sene kullandığım paragraf kitabı e, Fides Yayınları'nın paragraf kitabı. E, bu kitabı şu an açıklamayacağım. E, şu videomda ya da şuradan, şuradan, şurada bir yerlerden e, tıklayıp zaten şu an video çıkmıştır. E, bunun açıklamasını, kitapla ilgili yorumlarımı falan e, yapmıştım. O videoyu izleyebilirsiniz. Bakın buraya bir yanlış yazmışım. Diğerleri full çıkmış. Şu an burada bir yanlış var. Bu yanlışa bakacağım. Daha buldum.
Bir tane daha buldum. Arkadaşlar paragraf da bitti. Oradaki soruların da hepsine baktım. Yani yanlış yaptıklarımın birçoğuna baktım en azından. Şimdi de kimyaya geçiyorum. Yine bunu da, yani bu kitapla ilgili e, yorumumu da, kitap yorumumu da e, aynı videoda belirtmiştim. Onu yine i tuşuna basarak izleyebilirsiniz. Ben buradaki sorularıma geçiyorum. Bu arada ikinci üniteden çözeceğim sanırım. Çünkü birinci ünitenin testleri bitmek üzere.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle böyle bir e, Study With Me videosu çekmek istedim. Normalde başka bir video vardı ama bugün e, bahçeye indiğim için e, bunu çekmek istedim. Umarım sevmişsinizdir. Serinin yani böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız Study With Me videoları gibi. E, beğenmeyi ve yorum atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımda görüşürüz. E, izleyebilirsiniz videoyu. Burada çıkan e, fotoğrafımda da kanala abone olabilirsiniz.